Tekrar merhaba değerli arkadaşlarım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sayfa 130'u çözmüştük. Şimdi sayfa 131'deyiz. 10. sorudayız yani. Değerlendirme sorularından. Evet, 10. soruda verilen fonksiyon doğrusal fonksiyonmuş. İki tane değeri belli. Üçüncü bir değer soruluyor. Doğrusal fonksiyonların formatı biliyorsunuz neydi? Ax artı b şeklindeydi. Öyleyse x yerine 1 yazıp 5'e, 7 yazıp 47 eşitleyeceğiz. 1 yazarsak x yerine a artı b 5 olur. 7 yazarsak 7a artı b ne olur? 47 olur. Bu ikisinin farkını alırsak arkadaşlar şöyle ne olacak? B'ler gidecek. Eksi 6a eksi 42 olacak. A buradan nedir? 7'dir. A artı B 5 ise A da 7 ise B kaçtır? Eksi 2'dir. Böylelikle fx'in kuralını bulmuş olduk. Fx nedir? A'nın yerine 7 yazarsak 7x, B'nin yerine eksi 2 yazarsak kuralı bu şekilde bulmuş olduk. Şimdi F14'ü kolayca bulabiliriz. F14 eşittir 7 çarpı 14 eksi 2'den 96'dır. 11. soruda grafik verilmiş. Grafiği bu olan fx'in tanım ve değer kümeleri soruluyor. Tanım kümesini bulurken fonksiyonun uç noktalarından x eksenine dik doğrular çizeceğiz ya da doğru parçalar her neyse ki zaten burada çizilmiş arkadaşlar. Fonksiyon içerisine alan en dar bölgeyi oluşturuyoruz. Buna göre solda sınır eksi 6, bakın burası dahil. Sağda sınır ne? 6. Öyleyse bunun tanım kümesi eksi 6'ya 6'dır. Tabii köşeli parantez olacak. A şıkkı gitti. B olabilir. C olamaz. D de olamaz. Ya B ya da E. Hangisinin olduğuna değer kümesine bakarak karar vereceğiz. Bu kez de y eksenine dik çizeceğiz arkadaşlar. Grafiği içine alacak şekilde. Bakın üst tarafta 7'ye, alt tarafta eksi 3, tam şurası arkadaşlar, tam çizemedim ama. Dolayısıyla bunun değer kümesi eksi 3 ile 7 aralığı. Buralarda dahil olacak. Eksi 3 ve 7. Tabi burada sayı doğrusuna dikkat ediyoruz. Eksi 3 solda, 7 sağda olacak. Buna göre cevap hangisi? E şıkkı. 12'de yine bir grafik verilmiş. F 2x eksi 4 0 ise bunu sağlayan x'lerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Biliyorsunuz şu noktalar değerlerin 0 olduğu noktalardı. Yani f eksi 6 eşittir 0 ki buralara biz fonksiyonun sıfırları diyoruz. F eksi 6 eşittir 0, f eksi 2 eşittir 0, f4 eşittir 0. Demek ki şu denklem kaç tane değer eşit? 3 tane. 3 denklem çözeceğiz. 2x eksi 4 eşittir eksi 6. Birisi bu. Bunu bir çözelim. 2x eşittir eksi 2, x eşittir eksi 1. X'in değerlerinden birisini bulduk. Şimdi diğerini bulalım.
2x eksi 4 eşittir eksi 2. 2x eşittir 2 olur. X eşittir 1. İkinciyi de bulduk. Şöyle numaralandıralım isterseniz. En son şunu eşitleyelim. 2x eksi 4 eşittir 4. 2x eşittir 8. X eşittir 4. Üçüncüsü de bu. X değerlerinin toplamı nedir diyor. 1 artı eksi 1 artı 4. Şunlar gitti. Cevap nedir? 4'tür. 13. soru bir parçalı fonksiyon sorusu. Parçalı fonksiyonlarda ilk bakmamız gereken şu noktalar. 2'den küçüklerin değerini burada bulacağız. 2 ya da 2'den büyüklerin değerini şurada bulacağız. F-5 hangi gruba giriyor arkadaşlar? 2'den küçük olduğu için birinci gruba giriyor. Öyleyse f-5'in karşılığı x yerine eksi 5 yazıyorum x artı 2'de. Eksi 5 artı 2 eşittir eksi 3. Birincinin değeri eksi 3. F3'ü nerede bulacağız? Şurada bulacağız arkadaşlar. Niye? 3 2'den büyük olduğu için. Buna göre f3 eşittir 3 çarpı 3 eksi 6, 9 eksi 6'dan 3. İkisinin toplamı sorulduğuna göre nedir cevap? 0'dır. 14. soru da bir parçalı fonksiyon sorusu arkadaşlar ama bu kez grafik soruluyor. Bu aslında şu fx fonksiyonu x eksi 1'in mutlak değerine karşılık gelen bir parçalı fonksiyondur. Bunu nereden anladık arkadaşlar? Kritik noktası 1, x eksi 1'in kökü de 1'dir zaten. Ve x 1'den büyük olunca bunu değiştirmeyiz. Aynen alırız. Bakın buna karşılık geliyor. X 1'den küçükse de bunu ne yaparız? Değiştiririz. Eksiyle çarparız. Öyleyse şunun grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Bunun grafiğini çizmek için mutlak değer x eksi 1'in grafiğini çizmek için y eşittir x eksi 1'in grafiğini çizeriz. Simetriğini alırız. Bunun grafiğini nasıl çizeceğiz? X'e 0 yazarsak y eksi 1 olur. Y'ye 0 yazarsak x ne olur? 1 olur. Dolayısıyla y eşittir x eksi 1'in grafiği bu arkadaşlar. Bunun nesini alacağız? Çünkü biz mutlak değer x eksi 1'in grafiğini aradığımız için simetrini aldığımızda karşımıza şöyle bir grafik çıkar. Bu nedenle cevap nedir? A şıkkıdır. 15. soruda ne demiş? R'den R'ye tanımlı ve aşağıda kuralları verilen fonksiyonlardan hangisi birebir fonksiyon değildir diyor. Birebir fonksiyon neydi arkadaşlar? Farklı elemanların görüntüleri de farklı olacaktı. Yani şunu diyorum. 1'in sonucuyla eksi 1'in sonucu kesinlikle aynı olamaz birim fonksiyonda. Diyelim ki A gibi bir sonucu var 1'in. Eksi 1'in sonucu da A olursa o fonksiyon birebir olmaz. D şıkkı birebir değildir. Niye? Bakın F1'in sonucunu bulmaya çalışalım. Kaç buluruz? X'in yerine 1 yazarsak 1'in karesi 1. 2 çarpı 1, 2 artı 1, 3. F eksi 1 ne olur?
Yine eksi 1'in karesi artı 1 olur. Yine 3 olur. Gördüğünüz gibi 1 ile eksi 1'in sonucu D şıkkındaki fonksiyonda 3 olduğu için, yani aynı olduğu için bu fonksiyon birebir olmaz. Genelde de arkadaşlar size burada bir ipucu vereyim. Eğer x'in üssü çiftse 2 ve x'in 4 gibi genelde işaretleri farklı olan, yani işaretleri zıt olan, mutlak değerleri aynı olan sayıların sonuçları burada olduğu gibi aynı olduğu için birebir olmaz. Ki burada da zaten cevap ne oldu? D oldu. 16. soruda tanım ve değer kümesi sınırlı olan bir fonksiyonun grafiği var. Bunlarla ilgili maddeler verilmiş. Kaç tanesi doğrudur diyor. F fonksiyonu birebirdir demiş. Grafikten birebirliği nasıl anlıyoruz arkadaşlar? X eksenine çizdiğimiz paralel doğruların hepsi de grafiği bir noktada kesmesi gerekiyor. Gördüğünüz gibi hepsi de bir noktada keser. Bu nedenle birebirdir. Bu doğru. Örten midir? Örtendir. Örten olabilmesi için çizdiğimiz bütün paralel doğrular, değer kümesindeki paralel doğruların grafiği kesmesi gerekiyor. Bu nedenle bu fonksiyon nedir? Örtendir. F eksi 7 artı F3 6'ymış. F eksi 7 ne olur şuradan? 6 artı F3'ün karşılığı ne? X ekseni üzerinde olduğu için 0. Buradan da 6 çıkıyor. Bu da doğru. F eksi 1 0 3. Bu ne demek? F3'ün 0 olması demek. F3 0 mıydı? 0'dı. Bu nedenle bu da doğru. Eksi 7 6 kapalı aralığının F altındaki görüntü kümesi bu demiş. Yanlış arkadaşlar. Zaten bakın görüntü kümesi eksi 6 6 kapalı aralığı ki burada da verilmiş. Bu nedenle bu nedir? Yanlıştır. Gördüğünüz gibi 4 tanesi doğru. 17. soru ne diyor? R'den R'ye tanımlı aşağıda grafikler verilen fonksiyonlardan hangisi örten değildir diyor. Örtenlik testi vardı. Neydi o? Yatay doğru testiydi. Hem de birebirlik için kullanıyorduk. Yatay çizdiğimiz bütün doğrular değer kümesindeki değer kümesi burada reel sayılar. Bütün paralel doğrular grafiği kesmesi gerekiyor. Burada keser mi? Keser çünkü sonsuza gidiyor. Bunların hepsi de grafiği keser. Burada da keser arkadaşlar bakın. Çünkü doğrusal ve sonsuza gidiyor. Burada da keser. Çünkü sonsuza gidiyor hepsi de. Ama C şıkkına geldiğimizde şuradan çizmiş oldum. Hatta rengi değiştireyim. Şuradan çizdiğim paralel doğru ordinata dik x'e paralel çizdiğim bu doğru grafiği kesmedi. Dolayısıyla bu fonksiyon ne değildir? Örten değildir. Diğeri de zaten arkadaşlar bakın örten oluyor. Çizdiğimiz bütün paralel doğrular sonsuza gittiği için kesiyor. Benzer bir soru bu kez birebirlik sorgulanıyor. R'den R'ye tanımlı dediği için x eksene çizdiğimiz paralel doğruların hepsi de grafiği bir noktada kesmesi gerekiyor. Bakın bu birebir mi? Değil. Niye? 3 noktada kesti çünkü bakın. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu birebir değil.
B şıkkı birebir mi? Çizdim, çizdim, çiziyorum. Bakın şu an çizdiklerimin hepsi de grafiği bir noktada kesti. Bakın şöyle arkadaşlar. Ne kadar çizersek çizelim hepsi de bir noktada kesiyor. Öyleyse birebir olan fonksiyon B şıkkı. Ama diğerlerine de bakalım. Niye birebir olmuyor diğerleri? Şöyle çizdiniz. Kaç noktada kesti? Bırakın 2'yi 3 noktada kesti. Halbuki bir noktada kesmesi gerekiyor. Diğerlerine de şöyle bir bakalım. Hemen bunlar da görülüyor arkadaşlar. Çizdiğiniz bir paralel 2 noktada kesti. Birebir olmaz. Bu da aynı şekilde gördüğünüz gibi farklı 2 noktada kesti. Bu da birebirlik tanımına aykırı. Evet, 19. soru biraz dikkat istiyor arkadaşlar. Çünkü değer kümeleri farklı. Örtenliği belirleyen biliyorsunuz değer kümesiydi. A şıkkında değer kümesi ne? Reel sayılar kümesi. Y ekseni burada değerler kümesi oluyor. Y eksene çizdiğimiz dik doğruların grafiği kesmesi gerekiyor. Bu örten değildir arkadaşlar. Cevabı bulduk ama diğerlerine de bakalım. B şıkkındaki fonksiyonun değer kümesi reel sayılar, yani y ekseni. Bakalım kesiyor mu? Bakın arkadaşlar hepsi de kesiyor. Sonsuza gidiyor. Sonsuza gidiyor. Nereden paralel çizersek çizelim. Y eksenine dik, x'e paralel kesiyor. Bu nedenle örten. Geldik C'ye. Bunun değer kümesi eksi 2, 2 kapalı aralığı. Dolayısıyla sadece bu aralıkta paralel çizeceğiz. Bakın. Buradan çizdiğimiz paralellerin hepsi de kesiyor. Şuralar bizi hiç ilgilendirmiyor. Niye? Çünkü bunun değer kümesi sınırlı. Bu nedenle bu örtendir. Bu zaten örtendi. D şıkkındaki de örten. Niye? Bakın sonsuza gidiyor grafik. Bu da sonsuza gidiyor. Değer kümesi reel sayılar. Y'ye dik x'e paralel çizdiğimiz bütün doğrular grafiği ne yapar? En azından bir noktada kesiyor. Bu nedenle örten. Hakeza bu da aynı arkadaşlar. Bakın reel sayılar sonsuza gidiyor. Bu da kesiyor. Bu da örten bu nedenle. Kaldığımız yerden sonraki derslerde devam edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.